Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün soğan, pirinç ve birkaç malzemeden hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım sizlerle. Bir çay bardağı pirinci kaseye aldım, üzerine su ekledim. Nişastası gidene kadar iyice yıkadım. Tavaya bir miktar zeytinyağını ekledim. Yaklaşık yarım kahve fincanı. Üzerine yıkamış olduğum pirinci ilave ettim. Pirinci kavuruyorum. Bugün sizlerle lezzetli, pratik, güzel bir pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Umuyorum ki zevkle hazırlayıp tüketeceksiniz. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Pirinci kavurmaya devam ediyorum. Bir su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Karıştırıp kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pirinç suyunu tamamen çekene kadar pişecek. Pirinç suyunu çekti. Pilav hazır. Karıştırıyorum. Demlenmeye bırakacağım. Kenara alıyorum. 2 tane büyük boy kuru soğan kullandım. Çok küçük olmayacak şekilde iri kıyım doğruyorum. Bugün sizlere evde bulunan malzemelerle hazırladığım güzel bir pirinç pilavı tarifini paylaşacağım. İçerisinde bol soğanla nefis bir lezzet oluyor. Soğan seviyorsanız kesinlikle deneyin derim. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bol soğanlı bir tarif. Bir yemek kaşığı tereyağını tavaya ekledim. Tereyağı eridikten sonra soğanı ilave ettim. Soğanı karamelize edeceğim. İyice pişmesi gerekiyor. Biraz da 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Tereyağı yanmasın diye. Soğan pişerken büyük boy bir tane domatesi doğruyorum.
Soğan yavaş yavaş karamelize oldu. Hafif rengini değiştirdi, görüyorsunuz. İyice pişti. İstediğim kıvama ulaştı. Domatesi ekledim. Domatesi çok fazla pişirmeyeceğim. İçerisine 1 çay kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kadar tuz ekledim. Domatesin ezilmemesi gerekiyor. Hazırladığım karışım pişti. Demlenen, bekleyen pirinç pilavının üzerine döküyorum. Bol soğanlı, domatesli, hafif acılı bir karışım pilavla karıştıracağım. İyice domatesli soğanlı karışımı pilava yedirdim. Sonra şekil vermek için bir kase içerisine alıyorum. Üzerini düzeltip servis tabağına alacağım. Ters çevirdim. Son hali, üzerine bir parça maydanoz ilave edip afiyetle yedim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatıp sunmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.